Şekildeki kaldıraç sisteminde P cismi F büyüklüğündeki kuvvet ile dengelenmiştir. Buna göre sistem basit makinelerden hangisinin çalışmasıyla benzerlik gösterir? Arkadaşlar kaldıraç sisteminde kuvvet bir uçta, yük diğer uçta, destek ise arkadaşlar ortada olmuş. El arabası sistemine baktığımızda bakın kuvvet bir uçta, destek noktası diğer uçta, yük ise arkadaşlar ortada oldu. Bu durum üst taraftaki sisteme benzemedi. Makas sisteminde bakın kuvvet bir uçta. Burada arkadaşlar biz bir kağıt parçasını ya da bir cismi kesebiliriz. Demek ki burada yükümüz var. Destek ise orta noktada oldu. Benzerlik gösteriyor. Cımbız sisteminde bakın destek noktası bir uçta. Ortada arkadaşlar kuvvetimiz var. Bu şekilde kuvvet uyguladık. Ve arkadaşlar uçta ise bir cisim var. Bu da benzerlik göstermedi. Doğru cevabımız yalnız 2 B seçeneğinde verilmiştir. Eşit bölmeli AB çubuğu şekil 1'deki gibi dengededir. Çubuğun B ucuna 30 Newton ağırlığındaki yük asıldığında şekil 2'deki gibi dengede kalıyor. Buna göre şekil 2'de desteğin çubuğa uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şekil 1'de AB çubuğunun dengede kalabilmesi için çubuğun ağırlığının desteğin doğrultusunda olması gerekir. Yani bakın arkadaşlar burada olacak ağırlığına G kadar dedik. Çubuğun ağırlığı A ucundan bir bölüm uzaklıkta ve ağırlığı G kadar. Şekil 2'deki çubuk dengede ise destek noktasına göre tork aldığımızda ağırlığın torku 30 Newton'luk ağırlığın torkuna eşit büyüklükte olmalı. Bu durumda G çarpı bakın dik uzaklığımız 3 birim, 30 çarpı dik uzaklığımız 1 birim olduğu için G'nin büyüklüğü 10 Newton yapmış oldu. Denge şartı aşağı gelen toplam kuvvetin büyüklüğü yukarı gelen toplam kuvvetin büyüklüğüne eşit olacaktı. Çubuğun ağırlığı 10 Newton, cismin ağırlığı 30 Newtonsa aşağı doğru gelen toplam kuvvetin büyüklüğü 40 Newton yaptı. Bu durumda desteğin tepki kuvvetine NT kadar diyecek olursak buradaki NT'nin büyüklüğünün de 40 Newton olması gerekir. Doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. KL dişlileriyle şekildeki sistem oluşturuluyor. KL dişlisinin aynı görünümü tekrar alabilmesi için K dişlisi döndürülür ise en az NK, L dişlisi döndürülür ise en az NL tur dönmesi gerekiyor. Buna göre NK bölü NL oranı nedir? Arkadaşlar burada K ve L temas ettiği için NK çarpı RK eşittir NL çarpı RL bağıntısı geçerli olacak. Yarıçapları 3R ve 2R olarak verilmiş ve buradaki dişliler 4 eşit parça ayrılmış. Burada arkadaşlar K'yı döndürdüğümüzde K'nın tur sayısına NK demiştik. L'nin tur sayısı zıt yönde dönecek. NL kadar dedik. K'yı döndürdüğümüzde arkadaşlar tekrardan aynı görünüm alabilmesi için K'nın en az 2 tur atması lazım. K arkadaşlar 2 tur attığında L arkadaşlar 3 tur atmış olur. Tam turda herkes kendi yerinde olacağı için NK en az 2 tur dönmeli. Benzer şekilde L'yi çevirdiğimizde L arkadaşlar en az 3 tur dönmeli ki K tekrardan aynı görünüm alabilsin.
L 3 tur döndüğünde K'nın tur sayısı 2 olur ve tekrardan aynı görünüm almış olacak. Bu durumda NK bölü NL oranı 2 bölü 3 olur. Doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. Merkezleri etrafında dönebilen RK, RL ve RM yarıçaplı K, L ve M dişlileriyle şekildeki sistem oluşturuluyor. K dişlisi ok yönünde bir tur döndürüldüğünde M dişlisi N tur dönüyor. Buna göre M dişlisinin tur sayısı hangi dişlinin yarıçapına bağlıdır? Arkadaşlar K'nın tur sayısına NK, L'nin tur sayısına NL ve M'nin tur sayısına NM kadar diyelim. K ve L dokunduğu için NK çarpı RK eşittir NL çarpı RL oldu. L ve M dokunduğu için NL çarpı RL eşittir NM çarpı RM oldu. Bu iki denklemi birleştirdiğimizde NK çarpı RK eşittir NM çarpı RM oldu. Yani burada arkadaşlar M'nin tur sayısı M'nin yarıçapına, K'nın yarıçapına ve K'nın tur sayısına bağlıdır. Hangi dişlerin yarıçapına bağlıdır dediği için K'nın ve M'nin yarıçapı tur sayısını belirler. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. K, L, M ve N makaralarıyla oluşturulan sistemde özdeş X, Y cisimleri aynı anda serbest bırakılıyor. Buna göre hangi makaralar ok yönünde döner? Arkadaşlar X'in ağırlığına mg kadar dediğimizde bakın ipteki kuvvetim mg kadar, ip değişmedi, kuvvet değişmedi mg ve burası da mg kadar oldu. Y'nin ağırlığı da özdeş olduğu için mg kadar yaptı. İpteki kuvvetim mg kadar. Bakın dönme noktasına göre mg çarpı küçük yarıçap, mg çarpı büyük yarıçapsa Y'nin torku daha büyük olacağı için sistemi serbest bıraktığımızda M makarası ok yönünde dönmeye başlar. M makarası ok yönünde dönerse N makarası eş merkezli olduğu için yine ok yönünde, yani saatin dönme yönünde dönme yapacak. N makarası saat yönünde döndüğünde ipi yukarı doğru çeker. Bu durumda L'nin dönmesi saatin dönmesine zıt yönlü olur. L saatin dönmesine zıt yönlü dönüyorken K arkadaşlar saatin dönme yönünde dönme hareketi yapar. Şekle baktığımızda K'nın, M'nin ve N'nin dönme yönü ok yönünde olacak. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmelerin önemsenmediği düzenekte P yükü şekildeki gibi F büyüklüğü kuvvet ile dengededir. F kuvvetinin büyüklüğünü niceliklerin hangileri etkiler? Arkadaşlar kuvvetin büyüklüğü F kadarsa ip değişmesi ve kuvvet değişmesi F kadar, yine F kadar, yine F kadar oldu. Biz buraya baktığımızda arkadaşlar yukarı doğru gelen toplam kuvvetin büyüklüğü 3F kadar. K'nın ağırlığına GK kadar dediğimizde GK artı P oldu. F kuvvetinin büyüklüğü K'nın ağırlığı ve P'nin ağırlığına bağlıdır. K makarasının ağırlığına bağlı olacak. L makarasının ağırlığına ve M makarasının ağırlığına bağlı değildir. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneğine verilmiştir.
Sürtünmelerin önemsenmediği sistemlerde G ağırlıklı yükler şekildeki gibi F1, F2 ve F3 büyüklüğündeki kuvvetler dengede tutuyor. Buna göre 1, 2, 3 sistemlerinden hangilerinde kuvvetten kazanç sağlanır? Arkadaşlar birinci sistemde kuvvetin büyüklüğü F1, ip değişmedi, kuvvetin büyüklüğü yine F1 oldu. Yani biz F1 kadar kuvvet uyguladık. Yine arkadaşlar F1 kadarlık bir kuvvet çıktı. Bu sistemde kuvvetten kazanç ya da kayıp söz konusu değildir. İkinci sistemde bakın ağırlığın büyüklüğü G kadar, ağırlığın yatay doğrultudaki bileşen büyüklüğü G çarpı sin alfa kadardır. Bu eğik düzlem sisteminde arkadaşlar F2 kuvvetinin büyüklüğü G çarpı sin alfaya eşit olmalı. Yani buradaki F2 kuvveti arkadaşlar biz bir büyüklüğü sinle çarptığımızda o büyüklük değeri azalmış olur. G ağırlığından daha küçük bir değere eşit oldu. F2 küçüktür G. O yüzden arkadaşlar buradaki sistemde kuvvet ağırlıktan küçük çıktığı için kuvvetten kazanç sağlanmış olur. Üçüncü sisteme baktığımızda bakın destek noktası göre tork alacak olursak F3 çarpı dik uzaklığımız 2 eşittir G çarpı dik uzaklığımız 1 birim. Burada F3'ün büyüklüğü G bölü 2 oldu. Yani ağırlık G kadarken biz burada kuvveti G'nin yarısı kadar büyüklükte uyguladığımız için bu sistemde kuvvetten kazanç sağlanmıştır. Doğru cevabımız 2 ve 3 E seçeneğine verilmiştir. Adımı A olan bir vidaya takılan B uzunluğundaki kolun ucuna F büyüklüğündeki kuvvet uygulandığında vidaya karşı koyan direnç kuvveti F'nin 3 katına eşit oluyor. Buna göre B bölü A oranı kaçtır? Arkadaşlar zeminin direnç kuvvetini R olarak belirlediğimizde buradaki direnç kuvveti F'nin 3 katıymış, yani 3F kadar. Bu sistemde F çarpı 2pi B eşittir R çarpı vida adımı A kadar. F çarpı 2 pi'nin büyüklüğü 3, kol uzunluğu arkadaşlar B eşittir. Zemin direnç kuvvetinin büyüklüğü 3F kadarmış çarpı A dedik. Bakın buradan F'ler sadeleşti. 6B eşittir 3A ise biz B'nin büyüklüğüne 1 birim dersek A'nın büyüklüğü 2 birim yapar. Bu durumda B bölü A oranı 1 bölü 2 çıkar. Doğru cevabımız D seçeneğiyle verilmiştir. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzenekte Z cismi F kuvvetiyle H kadar çekildiğinde Y cismi 6H bölü 5 kadar yükselmektedir. Buna göre X'in konumu için ne söylenebilir? Z cismini H kadar aşağı çektiğimizde Y cismi bakın burada 6H bölü 5 kadar yükselmiş. 37 derece ise bakın burası 37 derecedir. 37'nin karşı tarafı 6H bölü 5 ise 90'ın karşı tarafının 2H olması gerekir. Yani burada biz Z cismini H kadar çektiğimizde Y cismi eğik düzlem üzerinde 2H kadar yol almış.
İp değişmezse basit makine sisteminde ipteki kuvvet değişmezdi. Bakın T kadarsa burası T kadar, burası toplam 2T kadar yaptı ve 2T kadar yaptı. Basit makine sistemlerinde işten kazanç yoktur. Z cisminin olduğu bölgede yapılan iş 2T çarpı H kadar. O zaman bu sistemde arkadaşlar işten kazanç olmaması için X ve Y'nin olduğu yerde de yapılan toplam işin 2TH olması gerekir. Y cismi üzerinde yapılan iş kuvvetin büyüklüğü T kadar, aldığı yol 2H kadarsa Y cismi üzerinde yaptığımız işin büyüklüğü T çarpı 2H'tan 2TH yaptı. Bu durumda arkadaşlar işten kazanç olmaması için X'in üzerinde yapılan işin 0 olması gerekir. Kuvvetin büyüklüğü T kadarsa işin 0 çıkması için X cisminin yol almaması gerekir. Yani konumunu koruması gerekir. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. Ağırlığı önemsiz el arabası ile G ağırlıklı kum şekildeki gibi taşınıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada ağırlığı G olan kumu taşımak için kullandığım kuvvetin büyüklüğü F kadar olsun. El araba sisteminde dönme noktası tekerin olduğu noktadadır. Birinci öncülde el arabası kuvvetten kazanç sağlar. Kuvvetten kazanç sağlayabilmesi için kuvvetin dönme noktasına yüke göre daha uzakta olması gerekir. Şekle baktığımızda kuvvetin uzaklığına X, ağırlığın uzaklığına Y kadar dediğimizde F çarpı X eşittir G çarpı Y'dir. X daha büyük olduğu için kuvvetin daha küçük olması gerekir. Bu durumda bu sistem kuvvetten kazanç sağlar. İfademiz doğru. El arabası işten kazanç sağlar. Basit makine sistemleri işten ve enerjiden kazanç sağlamaz. Kuvvetten veya yoldan kazanç sağlar. Kuvvetten kazandığımız kadar yoldan kaybetmemiz gerekir. El arabasının mekanik avantajı birden büyüktür. Arkadaşlar mekanik avantaj yük bölü kuvvet oranıdır. Eğer bir sistemde kuvvetten kazanç varsa mekanik avantaj birden büyüktür. Bu sistemde kuvvetten kazanç sağlandığı için mekanik avantajı birden büyük olması gerekir. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği sistemlerde özdeş cisimler F1, F2 büyüklüğündeki kuvvetler ile şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K ve L sistemlerindeki kuvvet kazançları eşittir demiş. Arkadaşlar kuvvet F1 kadarsa ip değişmediği zaman kuvvet değişmiyordu. F1, F1. Makara yukarı doğru çeken toplam kuvvetin büyüklüğü 3 tane F1 yaptı. Bu sistemde biz F1 kadar kuvvet uyguladık. Kuvvetimiz 3F1 kadar çıktı. Yani kuvvetten 3 kat kazandık. İkinci sistemde kuvvet F2 kadardı. İp değişmezse kuvvet değişmediği için F2, F2 kadar. Makara yukarı çeken toplam kuvvet 2F2 olduğu için 2 tane F2 oldu. Birinci sistemde kuvvet bakın 3 katına çıktı. İkinci sistemde kuvvet F2 kadardı. 2F2 oldu. Kuvvet 2 katına çıktı. O yüzden kuvvet kazançları eşit değildir. Birinci sistemin kuvvet kazancı 1, ikinci sistemden daha büyük olmalı.
F1 kuvveti F2 kuvvetinden küçüktür. Birinci sistemde cisimler özdeş olduğundan ağırlığına G kadar diyelim. 3 tane F1 büyüklüğü G kadar, F1'in büyüklüğü G bölü 3 oldu. İkinci sistemde 2 tane F2 büyüklüğü cismin ağırlığı özdeş olduğu için G kadar. Bu durumda F2'nin büyüklüğü G bölü 2 oldu. Yani birinci sistemde kuvvet büyüklüğü 0.33, ikinci sistemde 0.5 oldu. Birinci sistemdeki F1 kuvveti F2'den küçüktür demiş. Doğru söylemiş. K ve L sistemlerinin verimi eşittir. Soru kökünde sürtünmelerin ve ağırlıkların önemsiz olduğu sistem verildiği için her iki sistemde de verim %100'dür. Doğru verilmiş. Doğru cevabımız 2 ve 3 D seçeneğinde verilmiştir.